Dün akşam Kendrick Lamar Drake'e karşı bir diss parçası yayınladı ve eminim çoğunuz bunun sözlerine baktınız. Birkaçınız belki de yakalamış olsa da yakalamadığınız şeyler olduğuna ben açıkçası eminim. Ve bu yüzden Kendrick Lamar'ın yayınladığı bu diss parçasının altında hangi anlamlar yatıyor, bunu sizlere anlatmak istiyorum. Selamlar arkadaşlar. Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Ben gayet iyiyim bugün. Çünkü bugün hip hop dünyasının dev iki ismi arasındaki gerilimi ve müzikal dövüşü sizlerle keşfetmek için buradayım. Kendrick Lamar ve Drake, her ikisi de endüstrinin zirvesinde bulunan, benzersiz tarzları ve büyük başarılarıyla tanınan iki titan. Ancak zaman zaman müzik dünyasının rekabet dolu atmosferinde dostluklar yerini çekişmeye bırakabiliyor. İşte bu çekişmelerden birisi de Drake ve Kendrick Lamar arasındaki disleşme olayları. Bugün bu disleşmenin altındakileri, iki sanatçı arasındaki gerilimi yakından inceleyeceğiz. Kim bilir, belki de bu çekişme hip hop tarihinde unutulmaz dönüm noktalarından birisi olacak. Öyleyse hadi başlayalım ve bu müzikal çatışmanın derinliklerine dalalım. Kendrick'in yayınladığı diss parçasının ismi Euphoria ve şarkının kapağında da Euphoria'nın ne anlama geldiği yazıyor. Euphoria'yı ne olarak algıladınız bilmiyorum ama anlamı çok daha karanlık ve derin. Euphoria isimli bir gençlik dizisi var ve bu dizide liseli karakterler seksüelize ediliyor. Peki bu projenin prodüktörlerinden birisi kim? Evet, o Drake. Geçtiğimiz yıllarda Drake'in on sekiz yaşından küçük kişilerle ilişkisinin olabileceği dedikodusu yayılmıştı ve Kendrick'in şarkıya bu ismi vermesiyle beraber bu ihtimal kuvvetlendi. Drake'in Kendrick Lamar'a yayınladığı Taylor's Version isimli şarkıda Tupac'ın yapay zeka sesiyle şu sözler geçiyor. Drake, Kendrick Lamar'ın kendine karşı genç kızlardan hoşlandığını söyleyeceğini tahmin etmişti bu parçada. Kendrick Lamar ise burada kendi tahminlerinin daha önde olduğunu ve Drake'in her açısını bildiğini söylüyor.
I calculate you, not as calculated. I can even predict your angle.
Kendrick parça girişinde hiç agresif görünmüyor, tam aksine çok sakin bir şekilde bunları söylüyor. Kendrick Lamar'ın parçada en büyük dikkat çeken noktalarından birisi Drake'in siyah kültürüyle iç içe olmamasını konuşması. Drake'in annesi görselde gördüğünüz gibi beyaz bir Yahudi. Drake'in babası siyah ve Drake bir melez.
I'm a hard hitter. Yeah, I'm light skinned, but I'm still a dark nigga. I'm a
Rap müzik bildiğimiz üzere siyah kültürün içerisinden çıkmış bir müzik türü ve Kendrick Lamar bu kültürün belki de en iyi temsilcilerinden bir tanesi.
Tommy Hilfiger stood out, but FUBU never had been your collection.
Bu kısımda Drake'e onu Tommy Hilfiger'la gördüğünü ama hiçbir zaman Fubu'yla görmediğini söylüyor. Tommy Hilfiger'ın siyah kültürünü sevmediği ve ürünlerinin hip hop kültürü içerisinde kullanılmasını istemediğine yönelik haberler vardı. Fubu'nun sahibi ise bir siyahi ve hip hop sanatçılarının üzerinde bunu biz bol bol görüyorduk. Drake'in siyah kültürden beslendiğini fakat buna uygun davranmadığını söylüyor. Ve hatta şarkının ileriki kısımlarında Drake'in zenci demesinden bile hoşlanmadığını söylüyor.
How many more black features till you finally feel that you're black enough? I even hate when you say the word nigga. But that's just me, I guess. Some shit just cringeworthy. Ain't even gotta be deep, I guess.
Kendrick Lamar iki bin on yedide yayınladığı parça The Heart four'da benim hakkımda yalan söyleme, ben de senin hakkında doğruları söylemeyeyim şeklinde tehditkar bir söz söylüyordu. Ve bunun Drake'e olduğu düşünülüyordu. Bu parçada sözü Drake'e söylediğini kendisi itiraf etti.
Too, but don't tell no lie about me, and I won't tell truths about you.
Bu açıkçası güzel bir söz çünkü sen bana iftira atarsın ama ben senin hakkında gerçekleri ortaya dökerim ve pişman olursun şeklinde söylüyor. Niyet okuyuculuğu yapmak evet yanlış. Fakat biz burada neyi söylediğini bilmesek de bıraktığı o Hansel ve Gretel gibi kırıntıları takip edersek Drake'in bu genç kızlarla olan ilişkisine bu kısımda bayağı bir dikkat çekmiş. İlk partta sakin bir şekilde Drake'i gizliden tehdit ederken ikinci partta ise müzikal bir şölen sunuyor bize.
Once a lame, always a lame. Oh, you thought the money, the power of fame will make you go away?
Burada şöyle bir kritik yapacağım. Biz Drake'in Push-Ups'ta kullandığı vokal kullanımı ya da flow'unu Drake'in herhangi bir parçasında görebiliriz. Kendrick Lamar bu şarkının ikinci partında kendini bilerek detone ediyor ve bir nevi kalıpların dışına çıkıyor. Bu da onun benim dinlediğiniz her şarkım kulağa aynı gelmez demek için kullandığı bir metot diyebiliriz. Farklı vokal kullanımlarını Kendrick'ten gerçekten çok görüyoruz.
Have you ever played? Have you ever? Okay, nigga, let's play. Have you ever walked your enemy down like with a poker face?
Kendrick sözleriyle beraber Drake'i açık açık düelloya davet ederken hiçbir düşmanını öldürüp onun üstünden ifadesiz bir şekilde geçtin mi diyor. Good Kid, Mad City albümündeki Mad City şarkısında da
If I told you I killed a nigga at sixteen, would you believe me? Or see?
şeklinde aslında mahalleden, varoşlardan geldiğini açık açık söylüyordu. Ama Drake'in sert biriymiş gibi kendisini göstermesinden, sahte olmasından rahatsız olduğunu söylüyordu.
Have you ever paid five hundred thousand like to an open case? Well,
Drake iki bin on dokuz yılında bir kadına cinsel tacizden dolayı beş yüz otuz bin dolar tazminat ödemiş. Ve ben bunu bugün öğrendim. Siz de bu bilgiyle ne yapıyorsanız yapın.
very first time I shot me a Drake, the homie had told me to aim it this way.
I didn't point down enough. Today I show you I learned from those mistakes.
Ben bu kısmı da çok beğendim. Kendrick'in burada Drake olarak kısalttığı şey bir tüfek. Okunuşları aynı geliyor. Draco, Drake ve o zamanlar aşağı doğrultmasını bilmezdim diyor. Burada kastettiği şey bence bel altı vurmak. Evet, eskiden bel altı vurmazdım. Biraz daha çekiniktim ama hatalarımdan ders aldım. Şimdi sana kanıtlayabilirim şeklinde bel altı vurabileceğini ve hem mecaz hem gerçek aslında burada onu vurmakla da tehdit ettiğini görüyoruz.
Left and I see two of them kissing and hugging on stage. I love them to death, and in eight bars I'll explain that phrase. <laughs>
First Person Shooter'da J. Cole üç büyükler olarak Drake, Kendrick ve kendisinden bahsetmişti. Kendrick ise üç büyükler yok, tek büyük benim demişti. Bu parçada ise o üç büyükler dediğinizin ikisinin birbirini sahnede öptüğünü gördüm, sarıldığını gördüm diyor. Ve şöyle ekliyor. Sizi ölümüne severim. Ama burada ölümüneyi anlamışsınızdır.
You're Cole and Ivory know I'm a selfish nigga. The crown is heavy. <laughs> I pray they my real friends. If not, I'm Y N W Melly.
Bunu size sekiz bar sonra açıklayacağım diyor. Ve gerçekten sekiz bar sonra umarım gerçekten arkadaşımsınızdır. Yoksa ben Y N W Melly'yim diyor. Bunu ta çıktığı zamanlar bu kanalda konuşmuştum ben. Biliyorsunuz ki Y N W Melly en yakın iki arkadaşını öldürmekle suçlanıyordu ve hala daha bununla yargılanıyor. Drake'in Rich Flex şarkısında Kendrick Lamar'a aslında bir gönderme yaptığını ben söylemiştim. Bunu çoğu kişi değinmemişti hatta. Eğer hakim değilseniz Drake Kendrick, Drake Metro olaylarına çektiğim videolara bakabilirsiniz. Kendrick burada buna da bir cevap veriyor.
Yeah, fuck all that pushing P. Let me see you push a T. You better hop spinning again on him. You think about pushing me.
Drake'in geçmişte Pusha T ile olan olaylarına bir referans yapıyor burada. Drake'in bir porno yıldızından oğlu olduğunu ve bunu gizlediğini ortaya çıkartan kişi de diss parçasında Pusha T'ydi. Pushin' P Gunna'nın şarkısı olduğundan Gunna'ya da burada bir laf sokuyor.
Hey, you should keep it that way. I know some shit about niggas that make gonna wanna look like a saint.
Ama Gunna'nın snitch olup olmadığından şu anda kesin bir şekilde haberimiz yok. Kendrick şöyle bir sözde de bulunuyor. Yani benim bakacak bir çocuğum var, sen bu işlerden pek anlamazsın diye söyleyip Drake'e bir döşeme işlemi gerçekleştiriyor.
That's whole shit. I got a son to raise, but I can see you don't know nothing about that. Waking them up, know nothing about that. Then tell them to pray, know nothing about that.
Drake ile arasındaki şeyin ben daha iyiyim, ben daha büyük rapçiyim olmadığını, sevgi ve nefret olayı olduğunu söylüyor.
This ain't been about critics, not about gimmicks, not about who the greatest is. Always been about love and hate. Now let me say I'm the biggest hater.
Senin giyiminden bile nefret ediyorum, her şeyinden nefret ediyorum, en büyük hater'ın benim diyor.
I hate the way that you walk, the way that you talk. I hate the way that you dress. I
<clears throat> Bir nevi Drake'in gerçek olmamasından, kendi sözlerini yazmamasından, hip hop kültürünün içerisinde olmaması gerektiğini düşündüğünden dolayı Drake'i sevmiyor Kendrick. Bazı komik laf sokmalar var.
Drake'in iki bin on beş yılında bir estetik operasyonla karın bölgesindeki yağlarını aldırıp kendine karın kası yaptırmasıyla dalga geçiyor ki haklı. Bu kulağa biraz cringe geliyor.
Let your core audience stomach that, then tell them where you get your abs from. V twelve is a fast one. Boom, boom, boom. Last one.
Sexyy Red'le kendini gördüğünde biz iki kötü sürtüyüz diye düşünüyorsundur. Senin kızlardan hoşlanmadığına eminim. Drake'e açık açık ibne diyor.
See you stand by Sexyy Red. I believe you see two bad bitches. I believe you don't like women. It's real competition. You might pop ass with them.
Son olarak şunlara değinirsem, Drake'in kendi sözlerini yazmamasını, çünkü Drake'in sözlerini yazan bu kadar kişi olduğunu düşünüyor ve üstüne üstlük bir de A I kullanıyorsun diyor. Drake'in ekibindeki kişileri O V Ho olarak değerlendiriyor ve bunlara Dick Riders diyor.
I'ma blick niggas all in their coffin. Yeah, O V ho niggas is dick riders. Tell them run to America to imitate heritage. They can't imitate this violence.
Yani Drake'in götünü yalayan insanlar bizdeki tabirle. Şarkının sonunda seni kim seviyorsa endüstrinin de diyor ve sen zenci diyemezsin diyerek şarkıyı bitiriyor. Kendrick tam anlamıyla kendine yakışır bir diss yayınladı bence ve altta kalmadı. Bu olayda peki Drake mi kazandı, Kendrick mi kazandı, hangisi daha iyi, hangi diss'i daha çok sevdiniz gibi bir cümlenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü burada kazanan ne Kendrick ne de Drake. Bence burada kazanan dinleyiciler ve hip hop. Hip hop'un zaman zaman böyle şeylere ihtiyacı var. Kendrick Lamar'dan cevap gelmesine de yani olayı üstünü kapatmış şekilde bırakmayıp cevabını vermesi ve dediğim gibi bu euphoria, tehditkar vermesi benim hoşuma gitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.